İşte zor zamanlarla başa çıkabilmek için Stoacılığın sunduğu 10 temel öneri. 1. Dışsal olayları kabullenmek. Stoacılık, dış dünyada olup biten her şeyin kontrolümüzde olmadığını kabul etmeyi öğretir. Zor zamanlarla karşılaştığınızda bu olayların kaçınılmaz olduğunu kabul etmek ruhsal rahatlama sağlar. 2. Kontrol edemediğiniz şeyler üzerine huzursuz olmamaya çalışın. Stoacılar yalnızca kendi içsel tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi söyler. Dışsal olaylara tepki olarak öfke, korku veya üzüntü duymak bize fayda sağlamaz. Bunun yerine kendimizi kontrol etmeyi öğrenmeliyiz. Duygusal tepkilerinizi denetleyin. Zor bir durumla karşılaştığınızda duygusal patlamalar yaşamak yerine duygularınızı fark edip kontrol etmek önemlidir. Stoacılar, duygusal olarak sarsılmadan mantıklı ve sağduyulu bir şekilde hareket etmeyi önerir. 4. İçsel gücünüze odaklanın. Dışsal faktörlere takılmak yerine içsel gücünüze yönelmek stoacılığın temel ilkelerindendir. Zor zamanlar, insanın içsel gücünü keşfetmesi ve büyümesi için bir fırsat olabilir. 5. Zorlukları birer fırsat olarak görün. Stoacılar, zorlukları hayatın bir parçası olarak kabul ederler. Her sıkıntı, insanın karakterini geliştirmesi ve erdemli bir yaşam sürmesi için bir fırsat olabilir. 6. Erdemli bir yaşam sürün. Stoacılık, kişinin erdemli bir yaşam sürmesini öğütler. Zor zamanlar, cesaret, sabır ve dürüstlük gibi erdemleri geliştirme fırsatıdır. Erdemli davranışlar, zor zamanlarda içsel dengeyi sağlar. 7. Günlük hayatınıza stoacı pratikler ekleyin. Her gün stoacı düşünceleri hatırlamak, zor zamanlarla başa çıkma noktasında faydalıdır. Sabahları meditasyon yaparak günün zorluklarına hazırlıklı bir şekilde başlamak, zihinsel olarak güçlendirir. 8. Kendinizi tanıyın. Stoacılık, insanın kendini tanıyıp içsel dünyasına dönmesini vurgular. Kendini bilmek, kişinin yaşamındaki zorluklarla daha kolay başa çıkmasını sağlar çünkü neyin kontrol edilebileceğini ve neyin edilemeyeceğini fark eder. 9. Hayatın geçici olduğunu unutmayın. Stoacılık, yaşamın geçici olduğunu hatırlatır. Zor zamanlarda geçicidir. Her şeyin bir sona erdiğini kabul etmek, acıların daha katlanabilir olmasına yardımcı olabilir. 10. Olumlu düşünceleri benimseyin. Stoacılar, olumlu düşünceye büyük önem verirler. Zor zamanlar karşısında negatif düşünceler yerine daha olumlu ve yapıcı düşünceler benimsemek, kişinin ruhsal sağlığını korumasına yardımcı olur.